Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Bo'yu söylediğim gibi çekecektim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir akıncı Bo var ve de Bo var. Arkadaşlar 29 elması aldım arkadaşlar akıncı Bo'yu. Arkadaşlar ben bir süreliğine arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz ki okula giden biriyim. Şimdi arkadaşlar annem ve babam da bana sürpriz yapmış. Bugün arkadaşlar benim telefonum oldu. Arkadaşlar ben arkadaşlar bu hesaba bağlanamıyorum ama sizin için 3000 kupa kasmaya çalışacağım. Size söz veriyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle arkadaşlar nakdi yapayım. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Hoppa nakdi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar başlasın. Allah öldük. Evet arkadaşlar. Hadi Benita. Öldü arkadaşlar. Neyse. Şöyle arkadaşlar sıkalım. Yendik arkadaşlar. Yendik arkadaşlar. Ya ya nasıl hemen ölüyorsunuz? Sıkın gelmeyin. Arkadaşlar internet de çok kasıyor. Hayır. Arkadaşlar öldük. Aa, kulüp linki gelmiş arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Katılalım kulüp linkine. Şimdi o zaman arkadaşlar kulüp şeyini açalım. Elmas kapmacası arkadaşlar. Bu iyidir arkadaşlar. Bo. Kazanacağız arkadaşlar inşallah. Hayırlısıyla. Çok kusura bakmayın arkadaşlar ama 2000 kupa kasarsam yani arkadaşlar gene boğum olacak ama ikinci boğum olmayacak. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Uf, bunu ateş ediyorlar. Usta. Arkadaşlar çok dikkat. Emeze burada vallahi, emeze emeze. Beni öldüremezsiniz. Benim dokunulmazlık hakkım var. Abiler. Kaçın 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 arkadaşlar, kaçın kaçın. Ölmeyeceğim inadına. Öldüm. Olamaz. Şimdi arkadaşlar Nita aldı da ölecek. Ölecek ölecek abi, ben şimdi korumazsam arkadaşlar. Allah aşkına yani ya Nita. Kaç geri kaç Nita. Ölürsen yani. Korursun Nita. Nita. Şöyle arkadaşlar kazanacağız. Sakin. 11 elmas bende arkadaşlar. Ömeze burada. Kesin. Kazandık. Arkadaşlar.
Kışın sen benim uğurlu yorganımdın, en masum bakışın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz gene arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Mercedes ve değmem beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim küstüm sustum yoruldum düştüm.
Evet.
Kimin umrunda adım.
Arkadaşlar işte ölüyoruz. Kota. Ve gidiyoruz. Ya Crow da bayağı elmas abi ya. Şaka mısınız? Yenildik. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.